Merhaba çocuklar. Bugünkü hayat bilgisi dersimiz atamızın hayatı. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını bir kez daha sizlerle işleyeceğim. Ülkemizin kurucusu kimdir? Bunu size her zaman sordum. Tabii ki Mustafa Kemal Atatürk. İşte bu dersimizde hep birlikte ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal'in hayatını öğreneceğiz. İlk resmimizle başlayalım. Çocuklar, bu resim sınıfımızdaki panoda da vardı. Hatırladınız mı? Bu ev Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu evdir. Bu ev Selanik'tedir, değil mi? Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım, babası Ali Rıza Bey'dir. Kız kardeşi ise Makbule Hanım'dır. Bakın resmini görüyoruz. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasına ve ülkemizin kurulmasına liderlik eden Mustafa Kemal Atatürk, İstanbul'daki Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini kapatmıştır. Çocuklar, Mustafa Kemal Atatürk'ün naaşı nerede bulunmaktadır? Anıtkabir'de değil mi? Anıtkabir nerededir? Ankara'dadır. Peki Mustafa Kemal Atatürk bu ömrü boyunca bizlere birçok güzel şeyler armağan etmiştir, değil mi? Birçok savaşlar kazandı, ülkemizi düşmanların elinden kurtardı. Bağımsızlığımıza, özgürlüğümüze ve bugünkü Türkiye olmamıza en büyük, en büyük yardım eden, bu yolda bizlere öncülük eden kişi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Bizler de onun kurduğu bu yolda, açtığı bu yolda ilerleyeceğiz. Bizler de ülkemizin, devletimizin en güzel yerlere gelebilmesi için, güçlü kalabilmesi için elimizden geleni fazlasıyla yapacağız. Çalışacağız, öğreneceğiz, okuyacağız. Bunlar da bize düşen görevlerdir, değil mi? Vatanı sevmek, vatanı korumakla başlar. Vatanımızı koruyacağız ve vatanımızın daha iyi olması için elimizden geleni yapacağız evlatlarım. Bakın, arkada Anıtkabir'i görüyoruz. Türk milleti atasına olan sevgi ve şükranlarının göstergesi olarak bir anıt mezar yapmıştır. Anıtkabir başkentimiz Ankara'dadır. Atatürk'ün hayatını bir kere de EBA üzerinden izleyelim ve Atatürk'ün hayatıyla ilgili bildiklerimizi anlatalım. Ve buraya Mustafa Kemal Atatürk'ün görsellerinden oluşan bir albüm hazırlayalım. Eğer böyle bir imkanınız yoksa buradaki kutulara çocuklar, 8 tane kutu var. Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili sevdiğiniz, aklınızda kalan şeyler yazmanızı istiyorum. Yaptığınız araştırma sonucunda yaptığı yeniliklerden de yazabilirsiniz, devrimlerinden yazabilirsiniz, inkılaplarından yazabilirsiniz. Evet çocuklar, dersimi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.